Oyna. Anam, Emir neye binmiş? Jimnastik yapıyor Emir. Aferin. Hadi yap.
Bakmam sana.
Niye bakmıyorsun? <laughs> Niye bakmıyorsun? Emir, bana bak. Dur. Hadi bin. Hı. <laughs> Hop hop hop. Hop. Aferin, öğrenmiş benim oğlum. Maşallah öğrenmiş. Ne güzel yapıyorsun bak. Öğrenmişsin.
Vallahi hiç bakmam sana.
Niye? <laughs> Niye bakmıyorsun? Seni çekiyorum işte, ne güzel.
Tamam.
Tamam mı?
Ne tamam mı?
Tamam mı? Bitti mi?
Ne?
Bitti mi?
Hayır.
Bitmedi mi?
Nerede oturacağız biz?
Neyi?
Orası güneşli.
Gene mi güneş geldi?
Evet.
Güneş gelmiş. Güneş gelmiş Emir.
Ne?
Güneş gelmiş.
Tamam. İndirelim.
Ne yapıyorsun? Sırtını mı yapıyorsun? <laughs> Sırtına masaj mı yapıyorsun Emir?
Yapacağım oynayacağım.
Orada yatılır mı hiç? Sırtın acır. Sırtın acır, sırtın.
Acımaz.
Acırsa ya. <laughs> Ne yapıyorsun Emir? <laughs> Ne yapıyorsun Emir, iyi misin?
Emir. Ne yapıyorsun Emir? İyi misin Emir? Çektim. <laughs> Allah kuşlar geliyor. Karga. Karga. Karga karga. <laughs> İyi, tamam hadi.